Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Umarım iyisinizdir. Yine farklı bir içerikle birlikteyiz. İsveç'te taksi ehliyeti alabilmek için iki yıl beklemek gerekli mi arkadaşlar? Şimdi internette araştırırsanız farklı farklı bilgileri görebilirsiniz. Size sekiz sene önce yaptığım, uyguladığım bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle Türkiye'den İsveç'e gelenlerin Türk ehliyetleri İsveç'te ne kadar geçerli bunu bilmeniz lazım. Ve ne zamandan itibaren geçerli onu bilmeniz lazım. Şimdi çalışma oturumuyla gelenler için oturum çıktığı tarihten itibaren Försäkringskassan, Skatteverket biliyorsunuz şu anda e, servis kontor oldu. Bütün devlet kurumları tek bir yere birleşti. Sizin folkbokförd yaptırdığınız tarih, yani oturum kartının çıktığı tarih değil, personnummer'in çıktığı tarih değil. Ne zaman siz İsveç'e kayde, kaydoldunuz, yani Türkiye'deki S G K kaydı diyebiliriz buna kısaca anlamak maksadıyla. O günden itibaren bir yıl geçerlidir. Asylsökande olarak İsveç'e gelenler ise oturum çıkana kadar belki bir sene bekleyecek, belki iki sene bekleyecek. Hala Türk ehliyetleri onlar kullanabilirler. Ne zaman ki İsveç'te oturum aldılar, mülteci olarak oturum aldılar. Onlar da aynı şekilde folkbokförd yaptırdıkları zaman o tarihten itibaren bir yıl geçerlidir arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edin. Normalde İsveç'te taksi ehliyeti alabilmek için İsveç ehliyetini aldıktan sonra iki yıl beklemek gerekir. Ondan sonra taksi ehliyetine başvurursunuz arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat. iki bin on sekizde yaptığım bir uygulama ve o zamandan bu zamana birçok insanın ekmek kapısına vesile oldum arkadaşlar. Şöyle, iki bin on sekizde Transportstyrelsen'e, o zaman işte İsveççemiz yetersiz ama İsveççesi bilenler, çok iyi bilenler, üç tane farklı kişiye Transportstyrelsen arattırdım. Böyle bir şey var mı? Bizim İsveç'te oturumumuz geçerli, ehliyetimiz, Türk ehliyetimiz var. Bu konuda iki yıl beklemek zorunda mıyız diye üç farklı kişi Transportstyrelsen'i aradı. Üçü de farklı cevaplar aldı. Bir tanesi çok güzel bir cevap aldı. Bir bayanla görüşmüş. O demişti ki Türk ehliyetini bize gönderin. Türkiye'de ehliyetin iptal edilmediğine dair belgeyi bize E-Devlet'ten alın gönderin ve sabıka kaydı olmadığına dair belgeyi alın gönderin şeklinde iki bin on sekiz Kasım'da e, bu Transportstyrelsen'e gönderildi arkadaşlar. Gönderdikten sonra Transportstyrelsen'den bir yazı geldi. Evet, evraklarınızı inceleyeceğiz. Bize ulaştı. sekiz yüz kron para yatırın, bunu inceleyeceğiz. sekiz yüz kron para yatırıldı ve Aralık ayında, iki bin on sekiz Aralık ayında İsveç e, Transportstyrelsen o kişiye yazıyı gönderdi arkadaşlar. Siz İsveç'te iki yıl beklemeden taksi ehliyeti alabilirsiniz. Çünkü o kişi iki bin on sekiz on sekiz Ekim'de İsveç ehliyeti almıştı. Bakın, iki bin on sekiz Ekim'de İsveç ehliyeti alındı. iki bin on sekiz otuz Haziran'da da folkbokförd yaptırmış. Yani iki bin on dokuz Haziran'a kadar geçerli iken Türk ehliyeti kayıt tarihi ile bitiş tarihi o bir yıl içinde siz İsveç'ten ehliyet aldığınız takdirde halen Türk ehliyetiniz geçerli. Burası önemli. Bu arada taksi ehliyeti alırsanız sizin iki yıl beklemenize gerek yok arkadaşlar. Bunu test ettik, denedik. Sonra ben bunu paylaştım WhatsApp gruplarda. Birçok arkadaş, e, o, o şartları sağlayan. Umarım burası anlaşılmıştır. Kayıt tarihi bir yıl. İsveç ehliyetini aldınız. Halen daha bir yıllık süre dolmadı. Siz taksi ehliyetine başvuru yapıp sınavı kazanırsanız sizin iki yıl beklemeden taksi ehliyeti alıp taksi förare olarak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu komik bir olay olmuştu. Bir arkadaşa söylemiştim. Ee, o da o süre zarfında ehliyet almıştı ve ehliyet İsveç taksi ehliyetine başvuru yaptı. Sınava girdiğinde müfettiş şaşırmıştı. Bakmış ehliyeti daha çok yeni. E, sen daha iki yıl dolmamış demiş. İşte bir arkadaşımız böyle böyle görüştü. Olan olayı anlatmış. O da şaşırmış ve sınavı geçmiş. O arkadaş hala taksi sürüyor şu anda İsveç'te. Ve birçok arkadaşın, yani o mesleği seçen arkadaşların o, o zamandan beri böyle bir faydası oldu arkadaşlar. Dışarıda farklı bilgiler var veya internette yazılanı oku, okuyup anlayamama veya yanlış anlama olabilir. Böyle bir video yapmak istedim. Belki e, direkt mesleğe dalıp e, permanent uppehållstillstånd aldıktan sonra kendi mesleğine, kendi branşına yönelmek isteyenler olabilir. Ya da hafta sonları taksi sürüp ekstra kazanç elde etmek isteyenler olabilir diyerekten böyle bir video yaptım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.